Sevgili arkadaşlar merhaba. Parkur 40'ın 23. günündeyiz. Bugün sizlerle 5. bölümümüzün ikinci kuru olan ösym sorularına hazırlık 5 ile başlayacağız. Hemen birinci sorumuza bakıyoruz. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Asıl anlatılmak istenen dendiğinde arkadaşlar parça niçin yazılmış, hangi amaçla yazılmış bunu bulmaya çalışacağız. Bakalım. Olumsuzluklarla mücadeleyi nasıl başardığınız sorusuna New York valisi Giuliani metruk bir bina düşünün. Binanın kırık olan bir camını hemen tamir ettirmezseniz çok kısa sürede oradan geçen herkes bir taş atıp binanın tüm camlarını kırar. Ben ilk cam kırıldığında, bakın ilk cam kırıldığında hemen tamir ettirdim. Bir elektrik direğin dibine ya da bir binanın köşesine biri bir torba çöp bıraksın. O çöpü hemen oradan kaldırmazsanız her geçen çöpünü oraya bırakır ve çok kısa bir sürede dağlar gibi çöp birikir. Ben ilk konan çöp torbasını kaldırttım cevabını verir. Bir sokağın suç bölgesine dönüşme süreci önce tek bir pencere camının kırılmasıyla başlıyor. Çevreden tepki gelmez ve cam hemen tamir edilmezse oradan geçenler o bölgede düzeni sağlayan bir otorite olmadığını düşünür ve diğer camları da kırar. Bakın sanki çok küçük meselelermiş gibi görünen şeylerin hemen ortadan kaldırılması gerektiğinin öneminden bahsetmiş paragrafımız. Seçeneklere bakıyoruz. Toplumda görülen aksaklıkların giderilmesinde herkese büyük görevler düşmektedir. Bakın burada herkes elini taşın altına koymalı tarzında bir paragraf değil bu. Dolayısıyla bunu eliyorum. İnsanların sorunlara karşı tepkisizliği sıkıntıların önlenmesinde en büyük engeldir. Tepkisizlikten bahsedilmiş ama burada asıl mesele bir sorunun anında ortadan kaldırılması. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Küçük gibi görünen bazı sorunların çözümünün ertelenmesi büyük sorunlara neden olabilir. Evet arkadaşlar, paragrafımız tam olarak bunu anlatmak için yazılmış. Çünkü bakın hep küçük meselelerden bahsetti. Bir cam, bir çöp ama bunların ortadan kaldırılmadığında büyük sorunlar neden olacağından bahsetti paragrafımız. O yüzden cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuz, bu parçadan hareketle Barcelona ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar bu tarz sorularda ben önce seçeneklere bakmayı tercih ediyorum. Tekrar tekrar paragrafımı okumayayım. Hangi özerk bölgede bulunduğuna, sanayinin hangi dalında öne çıktığına, bulunduğu özerk bölgenin özelliklerine, Turistlerin ilgisini çeken bazı yönlerin bulunduğuna, kültürel altyapısı ile önemli bir turizm merkezi olduğuna. Bakıyorum paragrafıma. Eşsiz bir Avrupa şehri olan İber Yarımadası'nda bulunan İspanya'nın ikinci büyük kenti Barcelona, Katalonya özerk bölgesinin de başkentidir. Bakın hangi özerk bölgede bulunduğuna ulaşabilirim. Eledim. Barcelona'nın geçmişi İspanya'dan daha eskidir. Şehir 9. yüzyılda Katalan bir asilzade aile tarafından kurulmuştur. Barcelona, Akdeniz kıyısında bulunması sebebiyle 4,5 kilometre uzunluğunda muhteşem kumsallara sahiptir. Bu özelliğiyle ve ılıman iklimin etkisiyle her yıl çok fazla turistin ilgi odağı olmaktadır. Evet, bakın arkadaşlar, turistlerin ilgisini çeken bazı yönlerin bulunduğuna da ulaşabilirim. Bunu da eledim. Ve devam ediyorum. Barcelona, finans, sanayi, medya, eğlence, sanat ve uluslararası ticareti nedeniyle çok büyük ve gelişmiş bir şehirdir. Ayrıca bugün zengin bir kültür mirasına sahip olması dolayısıyla da önemli bir turizm merkezidir. Bakın kültürel altyapısı ile önemli bir turizm merkezi olabildiğine de ne yaptım? Ulaştım ve devam ediyorum. 1780'lerde Avrupa'da sanayileşmenin başlamasıyla Barcelona özellikle tekstil sanayinde önemli bir merkez haline gelmiştir. Yani sanayinin hangi dalında öne çıktığına da ulaştım. Ama bulunduğu özel bölgenin yani Katalonya'nın özelliklerine ulaşamadım. Çünkü paragrafta bununla ilgili herhangi bir bilgiye yer verilmemiş. Cevabımız C seçeneği. Evet, üçüncü sorumuz. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi eleştirel düşünme sürecinde yapılmaması gereken davranışlardan biridir? O zaman arkadaşlar burada ne yapacağım? Paragrafta yapılması gerekenleri hafızamda tutacağım. Dikkatli okuyacağım ve yapılması gerekenlere dikkat edeceğim. Hemen bakıyorum. Akıl yürütme, analiz ve değerlendirme gibi zihinsel süreçlerden oluşan bir düşünme biçimi olan eleştirel düşünme, sorgulama ve şüpheciliğe dayanan, bilimsel kanıtlarla uyuşan net hükümlere varmak için somut veya soyut konular üzerinde düşünme süreçlerini de içermektedir. Bu süreç 5 aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşamada ele alınacak konu belirlenir. Bakın önce ne yapacağım? Yapılacakları belirliyorum. Ele alınacak konu belirlenir. Ardından konu ile ilgili veri, bilgi ve kanıtlar toplanır ve farklı argümanlar ve bakış açıları incelenir. Üçüncü aşamada elde edilen bulgular değerlendirmeye tabi tutulur. Gereksiz veya da geçersiz olanlar ayıklanır. Dördüncü aşamada veri, bilgi ve kanıtlar mantıksal bir çerçeveye yerleştirilir. Beşinci ve son aşamada ise mantık çerçevesi içinde elde edilen sonuçların geçerliliği ve sağlamlığı hakkında bir yargıya varılır. Evet, bakıyorum seçeneklerime.
Konu hakkında farklı kaynaklardan elde edilen bilgileri bir araya getirmek. Evet bakın ilk aşamada bilgiler toplanır, kanıtlar toplanır, farklı argümanlar ve bakış açıları incelenir demişti paragrafım. O yüzden bu yapılması gerekenlerden biri. Bilgi ve belgenin yapılan araştırmada katkısına dair bir değerlendirmede bulunmak. Evet bakın değerlendirmeye tabi tutulur. Gereksiz ya da geçersiz olanlar ayıklanır. Bunu da ne yaptım? Eledim çünkü yapılması gerekenlerden biri. Elde edilen verileri akıl süzgecinden geçirerek bir şablona oturtmak. Bakın bilgi ve kanıtlar mantıksal bir çerçeveye yerleştirilir. Bu da gitti. Toplanan verilerden hareketle elde edilen sonuçlardan nesnel yargılara ulaşmak. Evet son aşama zaten buydu. O yüzden bunu da eledim. Kaynak ayrımı yapmaksızın elde edilen, bir kere kaynak ayrımı yapmaksızın elde edilen tüm bilgi ve belgeyi kullanmak değil, ayıklamadan bahsetmişti paragrafımız. O yüzden yapılmaması gerekenlerden biri bu. Cevabımız E seçeneği. Dördüncü soru. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar bakın 2'de ne yapmıştım? Seçeneklere göz atmıştım ve paragrafa öyle dönmüştüm. Ancak buradaki seçeneklerde cümlelerin uzun olduğunu görüyorum. O yüzden paragrafı okumayı tercih ediyorum. Öyle başlamayı tercih ediyorum. Bakalım paragrafıma. Aristoteles'e göre insan eylemlerinin en yüksek amacı mutluluktur. Eylemlerin en yüksek amacı mutluluktur. Mutluluğa ise ruhun erdeme tam uyumuyla, kendi etkinliğiyle, iyi olanı gerçekleştirilmesiyle ulaşılır. Yani mutluluk insan için kendi özüne göre eylemde bulunmaktır. Bu öz ise insanın akıl sahibi bir varlık olmasıdır ve akıl aracılığıyla belirlenen eylem kişiye mutluluk getirecektir. Evet. Bunun içindir ki erdem akla uygun bir eylemin mutluluk içinde belirişi bunun alışkanlık haline getirilmesidir. Kaynağını akıldan aldığı için erdem insana büyük bir doyum sağlar ve bu doyum başka bir şeyle karşılaştırılamaz. Evet bakıyoruz. Akıl ile mutluluk arasında doğru orantıda bir ilişki vardır. Paragrafta buna dair bir cümle geçti mi? Hayır. Bunu tutuyorum ve devam ediyorum. İnsan ruhu erdemli davranışlar sergilediği müddetçe mutluluğu yakalar. Evet paragrafın tamamı zaten bununla ilgiliydi. Buna ulaşılabilir. Eledim. Erdemin kaynağı olan akıldır ve erdem insana hayatı boyunca mutluluk verir. Bakın kaynağını akıldan aldığı için Erdem insana doyum sağlıyordu. Dolayısıyla buna ulaşılabilir. Eliyorum. Erdemin insana verdiği haz, hayatın insana verdiği diğer hazlarla kıyaslanamaz. Son cümlede geçmişti bu. Buna ulaşabiliyorum. Eledim. Erdem, akla uygun bir eylemin mutluluk içinde ortaya çıkması ve devamlılığının sağlanmasıdır. Bakın mutluluk içinde belirişi bunun alışkanlık haline getirilmesidir. Dolayısıyla buna da ulaşabilirim. Ama A ile ilgili paragrafta herhangi bir şey geçmediği için cevabımız A seçeneği. Beşinci soru. Bu parçada sorularından hangisinin cevabı vardır? Sorulara bakalım. Katar Dünya Kupası için ne tür çalışmalar yapmıştır? Katar Dünya Kupası için bütçesinden ne kadar harcama yapmıştır? Organizasyon öncesinde Katar'a yönelik yapılan eleştirilerin nedeni nedir? Artık futbol sadece futbol değil, bu eğlence endüstrisi hem yerel hem dünya siyasetinin parçası oldu. Birçok kişi Katar'ın Dünya Kupası organizasyonuna insan hakları uygulamaları nedeniyle karşı çıktı. Spor aracılığıyla insan hakları ihlalleri mi aklanıyordu? O günlerde hava sıcaklığı, lojistik sorunları ileri sürerek jüriyi etkilemeye çalışanlar oldu. Katar'ın ise bir tane modası geçmiş stadyumu, birkaç iyi oteli vardı ve kitle turizmi ile ilgili hiçbir deneyimi yoktu. Katar 12 yılda müthiş bir dönüşüm gösterdi. 7 devasa stadyum, 20 bin yatak kapasiteli yeni oteller inşa etti ve metro inşaatını tamamladı. Organizasyon sırasında dünyanın en iyi futbolcularını ve 1 milyona yakın futbol izleyicisini ağırladı. Şimdi şampiyonadan sonra kimse artık Katar'ın bu organizasyonu hak edip etmediğini tartışmıyor. Bakın bütçeyle ilgili herhangi bir şey geçmedi paragrafta. O yüzden 2'nin olduğu bütün seçenekleri eledim. Geriye 1 ve 3 kalıyor. Zaten paragrafın hemen hemen tamamında neyden bahsetti arkadaşlar? Katar'ın Dünya Kupası için ne tür çalışmalar yaptığından, işte en iyi futbolcuları 1 milyona yakın futbol izleyicisini ağırlamış falan filan. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği oluyor. Altıncı soru. Bu parçadan hareketle Fahrenheit 451 romanı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu arada arkadaşlar okumayanlarınız için tavsiye ediyorum. Çok güzel bir romandır. Evet, paragrafıma geçiyorum. Amerikan edebiyatının öne çıkan yazarlarından Ray Bradbury'nin 1953 yılında yayımlanan Fahrenheit 451 yıllar öncesinden bugünün uzak geleceğinin dünyasına sert eleştiriler savuruyor. Bakın, sert eleştiriler savuruyor. Ray Bradbury'nin karanlık bir geleceği konu aldığı Fahrenheit 451 romanı bilim kurgu öğelerini baskıcı rejim ve robotlaşmış bir toplumla harmanlıyor.
Kitabın olay örgüsü itfaiyecilerin yangın söndürmek yerine kitap yakmakla görevlendirildiği totaliter bir düzen etrafında şekilleniyor. Roman adını ise kitapların yanma derecesi olan ısı ölçüsünden alıyor. 24. yüzyılda geçen Fahrenheit 451'de toplum yaşamı skolastik düşüncenin hakim olduğu Orta Çağ'la büyük benzerlik gösteriyor. Bradbury kitabına yönelik yaptığı açıklamalarda romanı yazmaktaki amacının televizyonun okumaya olan ilgiyi körelttiğini vurgulamak olduğunu dile getiriyor. Evet, bakıyorum, bir amaç doğrultusunda yazıldı. Evet, televizyonun okumaya olan ilgiyi körelttiğini ve bunun için yazdığını belirtmiş. O yüzden bu söylenebilir. İsmini romanda geçen bir olaydan aldı. Evet, bakın burada geçiyordu. Adını ise kitapların yanma derecesi olan ısı ölçüsünden alıyor. Bu da söylenebilir. Eleştirel bir bakış açısıyla olayların anlatıldığı. Zaten bakın sert eleştiriler savuruyor demiştik, altını çizmiştik. Buna da ulaşılabilir. Hemen ne yaptım? Eledim. Kendi türü içinde önemli bir yere sahip olduğu. Buna dair hiçbir şey geçmedi arkadaşlar. İşte bilim kurgu romanları arasında önemli bir yere sahiptir tarzında bir cümle geçmedi. Diğerine bakıyorum. Zaman ilerlese de toplumlardaki düşünce yapısının benzerlikler gösterdiği fikri üzerinde durduğu, buna ulaşabilirim. Bakın burada dedi 24. Yüzyılda geçen Fahrenheit Orta Çağ'la büyük bir benzerlik gösteriyor. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği oldu. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Yazı M.Ö. 3200 yıllarında dönemin en büyük medeniyetlerinden olan Sümerler tarafından çivi yazısı olarak icat edilmiştir. Bu icadın sonrasında Mısırlılar yazıyı geliştirmiş ve hieroglif adı verilen yazıyı oluşturmuşlardır. Daha sonra ise bu yazıyı Hititler daha da sistemsel manada geliştirerek günümüze ilk örneklerini sunmuştur. Fenikelilerin sistemsel kullanımıyla alfabe oluşmuş ve günümüzde kullanılan alfabenin temeli atılmıştır. Bakın, milletlerin yazıya zaman içerisindeki katkıları, günümüze gelene kadarki haline katkılarından bahsetmiş paragrafımız. Hemen seçeneklere bakıyorum. Yazı farklı milletlerin ortak çalışması sonucu icat edilmiştir. Hayır, öyle icat edilmemiş. Farklı milletlerin zaman içerisindeki katkıları var. O yüzden bunu eledim. Yazının bulunması medeniyetlerin de ortaya çıkmasını sağlamıştır. Eliyorum. Yazının günümüze kadar gelmesinde, bakın günümüze kadar gelmesinde farklı kültürlerin önemli katkıları vardır. Evet, paragrafımız günümüze gelene kadar farklı milletlerin, kültürlerin katkılarından bahsediyordu. Bunu söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız C seçeneği arkadaşlar.
ÖSYM sorularına hazırlık 6 ile devam ediyoruz. Hemen birinci sorumuza bakalım. Bu parçadan hareketle yargılarından hangileri söylenebilir? Yargılarımıza bakıyoruz. Futbolcuların kart görme istatistikleri ile yaşadığı çatışmalı ortam arasında ilişki bulunmaktadır. Geçmişte futbol oynayan bir akademisyen futbolu diğer yazarlara göre daha iyi analiz etmektedir. Futbolu bilimsel yöntemlerle inceleme adına ilk çalışma 2005 yılında yapılmıştır. Paragrafımıza bakalım. Bugüne kadar futbol üzerine yazılmış en ilginç kitap bir zamanlar profesyonel kaleci, daha sonra siyaset bilimi profesörü olan Anderson ile veri bilimci Sally'nin birlikte araştırıp yazdıkları The Number Game, Everything You Know About Football is Wrong, Rakamlar Oyunu, Futbol Hakkında Bildiğiniz Her Şey Yanlış isimli kitapmış. Anderson ve Sally 2005-2011 yılları arasında Avrupa Süper Liglerinde 8232 maçı veriye dayalı incelemişler ve ülkeye bağlı olarak daha fazla isabetli şut atan takımın yalnızca %50-58 arasında kazanma olasılığı olduğunu bulmuşlar. Kitapta taç, korner ve free kick atışlarının kazanmaya ne kadar katkısı olduğuna yönelik de çok sayıda sonuç var. Bakın arkadaşlar, buralar aslında çok önemli bilgiler. Ancak ben yargılara baktım. Yargılarda işte isabetli şut atan takımın kazanma olasılığı ne kadarla ilgili bir yargı yok. O yüzden buralara çok fazla dikkat vermedim ve devam ettim dikkat ettiyseniz. Ayrıca bir oyuncunun disiplin sicili, şimdi buraya dikkat ediyorum çünkü burada kart görme istatistiğinden bahsetmişti. Disiplin sicili ile kendi ülkesindeki yaşadığı çatışmalar arasında bir ilişki olduğunu bulmuşlar. Bir ülkede iç savaş yaşanan yılların sayısı arttıkça oyuncu başına düşen ortalama sarı kart sayısı da artıyor. Bakın, futbolcuların kart görme istatistikleri ile yaşadığı çatışmalı ortam arasında ilişki bulunmaktadır. Bu söylenebilir ama 2 ve 3'e dair paragrafta herhangi bir bilgiye yer verilmedi. Cevabımız A seçeneği. İkinci soru. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Hiçbir meslek öğretmenlik kadar insanları birbirine ruhen yaklaştıramaz. Eğer özel bir ilişki, bir dostluk kurulmamışsa hemen bütün mesleklerde başka insanlarla ilişkiler bir süre sonra sona erer. Ben hocalığımda hemen bütün öğrencilerimin aradan şu kadar yıl geçtikten sonra da vefasız olduklarını görmedim. Sınıfta bıraktığınız bir öğrenciniz bile bir gün yolda karşılaşıp elinizi öperse bu meslek sevilmez mi? Yalnız karşınızdaki çocukların, gençlerin her gün biraz daha geliştiğini görüp bundan haz duyarak bu mesleği devam ettirmek şarttır. Sevmezseniz bu zevki hissedemezsiniz. Ben hep bu zevki tatmak isterim. Yani mesleğin neden sevdiğini anlatan bir paragraf değil mi arkadaşlar? Bakalım sorulara.
Çok sevdiğiniz bu mesleği yapmaya ne zaman karar verdiniz? Zamanla ilgili hiçbir bilgi yoktu. O yüzden eliyorum. Öğretmenliği diğer meslek erbaplarından ayıran özellik nedir? Diğer mesleklerden ayıran özelliğini söylemiş ama paragrafın asıl amacı bu değil. Dolayısıyla bunu da eliyorum. Bir daha dünyaya gelseniz yine öğretmen olmak istemenizin sebebi nedir? Bakın öğretmenlik mesleği neden sevdiğini anlatmıştı, bir sebebini anlatmıştı. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. Öğretmenlik hayatınız boyunca insanlara faydalı olmak adına öğretmenlik hayatınız boyunca insanlara faydalı olmak adına nasıl bir yol izlediniz? Bundan bahsedilmemiş. O yüzden bunu eliyorum. İnsanın hayatına yön veren bir öğretmende hangi özellikler bulunmalıdır? Öğretmen şöyle olmalıdır, böyle olmalıdır tarzında bir paragraf değildi. Tekrar ediyorum, cevabımız C seçeneği. Üçüncü soru. Bu parçada unutmayla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Unutma ve unutkanlık arasında belirgin ve önemli farklılıklar bulunduğuna dikkat çeken uzmanlar, unutmanın tıpkı öğrenme gibi doğal ve fizyolojik bir işlev, hayatımızın normal bir parçası olduğunu, kişilik yapısına göre öğrenme ile unutmanın farklılık gösterebildiğinin altını çizmişler. Ve unutkanlığın, unutmanın tekrar eden ve dikkati çeken bir davranış biçimi olarak ortaya çıktığını ifade etmişlerdir. Farklı kişilik yapılarının öğrenme ile ve unutma ile ilgili farklı biçimler doğurduğunu ifade eden uzmanlar, obsesif kişilerin daha kolay öğrendiğini ve zor unuttuğunu, depresif mizaca sahip kişilerin ise daha zor öğrendiğini ve daha kolay unuttuklarını belirtmişlerdir. Bakalım, hayatın olağan akışında doğal bir durum olduğuna, evet. Çeşitli karakter özelliklerine göre çeşitlilik gösterdiğine, evet. Bakın işte depresiflerde başka, obsesiflerde başka. Dolayısıyla buna da ulaşılabilir. Unutkanlıkla aralarında ciddi farklılıkların bulunduğuna, unutkanlıkla aralarının, bakın burada geçiyordu. Neredeydi o? Unutma ve farklılık gösterebildiğine, ilk cümlede unutma ve unutkanlık arasında belirgin ve önemli farklılıklar bulunduğuna hemen eledim. Öğrenme ile arasında doğru orantıda bir ilişki bulundu. Hayır, bakın burada ne diyordu? Kolay öğrenip zor unutan, zor öğrenip kolay unutan. Dolayısıyla ters bir orantı var arkadaşlar. Buna ulaşamayız. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü soru. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Konfüçyüs bir gün öğrencileriyle kayaların arasında deli deli çağlaya çağlaya akan bir ırmağın kıyısında dolaşıyormuş. Birden ırmağın yukarısında yüzmekte olan yaşlı bir adam görmüş. Adam sulara bir gömülüyor, bir görünüyormuş. Konfüçyüs hemen adamı kurtarmaları için ırmağın aşağı bölümüne öğrencilerini göndermiş. Öğrencileri adamı sağ salim ırmaktan çıkarıp Konfüçyüs'ün yanına getirmişler.
Confucius kayaların arasında ve coşkun suların içinde sağ kalmayı nasıl başardığını sormuş adama. Çok kolay demiş adam. Akıntı beni aşağı çektiği zaman daldım, yukarı ittiği zaman da su yüzüne çıktım. Yani duruma göre hareket etmiş değil mi arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Hayatta kalmanın yolu şartlara göre hareket etmekten geçer. Diğer seçeneklere bakmama gerek bile kalmadı. Cevabımız A seçeneği. Beşinci soru. Bu parçada düşüncelerini açıklayan yazarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakalım. Benim yazı yazmam biraz gariptir. Makineye kağıt koyarım, bir kelime yazarım ama ikinci kelimenin ne olacağını bilmem. Beni etkileyen konu kendiliğinden makineye akar sanki. Yazdığımı bir daha asla okumam. Tasih yapmaya tahammülüm yoktur. Ben kitaplarımda kendi yapamadıklarımı yazdım. Bakalım. Yazdığı eseri tekrar gözden geçirme ihtiyacı duyduğunu, hayır, tasih bile yapmıyor. Geçiyorum. Hemen her konuda eser yazma becerisine sahip olduğuna, her konuyla ilgili yazdığını hiç bahsetmemiş paragraf. O yüzden buna da ulaşılamaz. Eserlerinin tema seçiminde ve kurgusunda kendisinin pek etkin olmadığına evet ulaşılabilir. Neden? Çünkü burada ne diyordu? Beni etkileyen konu kendiliğinden makineye akar sanki. Kendi etkin değil, edilgen burada. Diğerlerine bakalım. Geçmişte yaşananlardan duyduğu pişmanlıkları eserlerine yansıttığına, pişmanlıklarıyla ilgili bir şeyden bahsetmemiş. Dolayısıyla buna da ulaşılamaz. Eserlerini yazarken sadece kendisine garip gelen davranışlar sergilediğini, garip gelen davranışlardan bahsetmemiş. Sadece yazı yazmasının biraz garip olduğundan bahsetmiş. Dolayısıyla bunu da eledim. Ama eserlerinin tema seçimine ve kurgusunda kendisine etkin olmadığına ulaşabilirim. Çünkü konu kendiliğinden makineye akarmış diyor. O yüzden cevabımız C seçeneği. Altıncı soru. Bu parçada Kemalettin Tuğcu ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Yargılara bakalım. Yazma sürecinde takındığı duygusal durumdan dolayı eleştirildiğine, eserlerinde insani duygular işlemekten geri durmadığına, Türk Edebiyatı'nın hikaye türünde en çok eser veren yazarı olduğuna. Kemalettin Tuğcu edebiyat iddiası taşımadan mahallemizin, sokağımızın acılı insanlarını yazdı. 1940'lardan 1980'lere kadar birçok kitabını okuyarak büyüyen çocuklarımızın sayısı hiç de az değil. Ülkemizin çocuk kitapları şölenine 300'ü aşkın kitap kazandırdı. Kemalettin Tuğcu çocuklarımıza okumayı sevdirmeyi başarmış bir yazar, gönüllü bir öğretmendi. Sevgi, şefkat, merhamet ve paylaşma duygularını aile çevresine odaklanarak yazmayı ısrarla sürdürdü. Evet, insan duyguları işlemiş. Dolayısıyla 2'nin olduğu seçenekleri eliyorum ve devam ediyorum. Yazarken ağladığı için okurken de ağlatan bir yazardı. Bunun için de çok eleştirildi. Bakın, yazma sürecinde takındığı duygusal durumdan dolayı eleştirildiğine de ulaşabilirim. Eledim. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? C seçeneği kalıyor. Ama paragrafımızı bitirelim.
Buna karşılık Kemalettin Tuğcu'yu çocuklarımız çok sevdi. Çünkü Tuğcu içindeki çocuğun sevgi dolu dünyasından hiç ayrılmadı. Hayatı mutluluğa ayarlayan modern zamanların yürekli masalcısıydı. Hikaye türünde en çok eser verdiğine dair bir veri yok. O yüzden cevabımız C seçeneği. Evet, 23. günün son sorusu 7. soruya bakıyoruz. Bu köşe yazısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dijital para ve gelecek günler. Paranın dijitalleşmesi demek kişisel verilerimizin de sisteme aktarılması demektir. Bu trend devam ediyor. Gelecekte paranın ve parasal işlemlerin içine daha fazla kişisel veri eklenecek, şeffaflık artacak. Herhangi bir indirim veya kredilendirme kişisel verilerinize göre yapılacaktır. Belki şaşıracaksınız ama son 30 yılda 600 para birimi buharlaştı. Çoğunun da dijital paranın bu paraların yerlerini almasıyla yok olacağını söyleyebiliriz. Avrupa Merkez Bankası dijital euro lansmanı yapmaya hazırlanıyor. Evet, fiziksel paranın tamamen ortadan kalkacağını hayal etmek oldukça zor ama gelecekte dijital platformlar ve finansal piyasalar daha çok entegre olacak ve paranın geleceğinin belirlenmesinde farklı ekonomilerin, farklı para birimlerinin, farklı merkez bankalarının ve siyasetçilerin daha az etkisi olacak. Yeni teknoloji startuplarının geleneksel bankalarla ve finansal sistemlerle adeta savaştığını unutmayalım. Başlık ile işlenen konu arasında uyum var mı? Evet, var. Dijital paranın ilerleyen zamanlarda nasıl bir hal alacağını anlatıyor. Dolayısıyla A söylenebilir. Anlatılan konuya öznel bir bakış açısıyla yaklaşılmıştır. Zaten paragrafın tamamında bu var arkadaşlar. Buna da ulaşılabilir. Söyleşi havasıyla geleceğe ait çıkarımlarda evet karşısındakiyle konuşur gibi anlatmış paragrafı. Toplumdaki herkesi ilgilendiren bir konu üzerine durulmuştur. Evet, para, ekonomi herkesi ilgilendirir. Güncel bir konunun toplumdaki olumsuz etkilerine, dijital paranın olumsuz etkilerinden hiç bahsedilmedi. Dolayısıyla E seçeneği söylenemez arkadaşlar. Cevabımız E. Evet, günün sonuna geldik. Hepinize kolay gelsin. Umarım verimli olmuştur sizler için. Yarın görüşürüz.